Yürüyün Seferoğulları, Kos Adası bizimdir.
Ajanız biz, gizli görevdeyiz.
Hastasıyız dede.
Çakallarla Dans altı iki Aralık'ta sinemalarda.
Hanginiz kırdınız camı? Hikmet sen mi kırdın?
Tövbe haşa öğretmenim, Gökhan kırdı.
Oğlum kırdın.
Hiç mi kır dedi?
Oğlum niye kır dedin?
Servet dedi, camı kır dedi.
Oğlum niye kır dedin?
Öğretmenim bir dakika, olayın aslı başka. Durun, ona vurmayın, bana vurun. Görmüyor musunuz? Kıpkırmızı oldu elleri.
Al vurdum, geç sırana.
Öğretmenim ona vurmayın, bana vurun.
Vurayım. Ha.
Kısacası bu Servet bizim hayatımızı
Tövbe estağfurullah.
silip attı hocam.
Hakikaten kim kırdı o camı? Yani nasıl oldu olay?
Şimdi doktor hanım, olayın aslı bambaşka.
Fatma'ya resim defteri almam lazım. Yazık değil mi kıza? Paralar yok, alamıyorlar.
Yo.
Ya oğlum öyle deme. Şu camın kırıldığını düşün. E, parasını öğrencilerden toplayacak. elli lira topladık mı? otuz liraya da camı taktırdık mı? yirmi liraya Fatma'ya resim defteri, üstüne bakkaldan kaşar ekmek, gazoz alırız. Gazoz mu? Ya. Fatma!
Doktor hanım, işte bu geri zekalı yüzünden daha küçücük yaşta kafamız bulandı bizim. Hayvan olduk ya.
Allah Allah, ne alakası var ya? Ben hayvanlaşmayalım, hayvan gibi olmayalım diye şey yaptım.
Ha ha ha, anlat ha.
Sistem bizi vahşileştirdi hocam. Vahşileştirip hayvanlaştırdı hepimizi.
Lan Metin, zaten aşağı mahallenin çocuğusun. Kaybeden gazozları alır, ona göre.
Sizden mi korkacağız lan? Yalnız Murat abi bizden oynar.
Ulan Metin ne şerefsiz adamsın be. Bir gazoz için koca adamı aramıza sokuyorsun.
Hadi lan oradan.
Sus lan. Geri bas lan.
Şimdi doktor hanım, o zamanlar yokluk var tabii. Kaşar, ekmek, gazoz her zaman yapabildiğimiz aktivitelerden değil. Olsa çok güzel olur tabii de.
Ah. Evet beyler. Çocukluğumuza kadar gittik. Benim için başarısız bir terapiydi ama sizinle tanışmak kariyerim için apayrı bir tecrübe oldu.
Hocam, öncelikle sizden özür diliyorum. Yani tüm arkadaşlar adına buraya daha istekli gelmemiz gerekiyordu. Ama ne yapalım, biz de böyle modelleriz. Hocam bunu yani Nuh'un gemisindeki hayvanlar gibi düşünsek hocam. Yani bir nevi National Geographic.
Beyler, kötülüğü düşünerek iyiliği düşünmeden yaparsınız. Kafanızı çakallıklarla dolduracağınıza iyilikle boşaltın.
Gökhan ne yapıyorsun ya?
<laughs> Kurbağaya bastım, çaktırma lan sen de. Fasulyeden oldu ha sabah.
Ah. El ele tutuşuyoruz. İyilik yap, iyilik bul.
Lan Hikmet.